Inditex'te çalışmak hakkında konuşacağım bugün. Ben bundan birkaç sene önce Zara Home'da çalışmıştım. Artılarını ve eksilerini size anlatmaya geldim. Çünkü çok fazla öğrenci çalışıyor. Başvurmak isteyenlere de bir fikir olur diye düşündüm. Ben bundan birkaç sene önce Zara Home'da çalışmıştım ve part time olarak girmiştim bu işe. Bu arada abla makyajın neden çıkmıyor diye sormayın. Çıkıyor arkadaşlar. Ben bir buçuk iki ay falan çalıştım. Ve bir online bir siteden başvuruyorsunuz. Eğer bulursam buraya linkini koyarım. Oraya girmeden önce çok kolay olacağını düşünüyordum. Bakın arkadaşlar, artıları, maaşları çok iyi. Tek iyi olan şey bu bence. Yani maaşı gerçekten böyle ortalamanın üstündeydi. Çünkü maaşı düşük olsa kimse orada çalışmaz diye düşünüyorum. Birincisi mobbing çok fazla. Yani ben dayanamadım. Ve mesela şey kötüydü. Eksilerinden bahsediyorum sadece yalnız. Sabah yedide gidiyorduk biz işe. Hani normalde insanlar en erken dokuzda gidiyor diğer mağazalarda. Ama burada sabah yedide gidiyorsun ve sabah yedide orada olman için beşte falan evden çıkman gerekiyor. beş buçuk gibi falan. Ve yani beşte kışın her yer karanlık ve çok korkutucu bence. Ben artık bugün işe ağlayarak gittim. Ürün açıyorsunuz saat ona kadar. Onda da A V M açılıyor zaten. Ağladığım gün zaten istifa ettim. Çünkü hani biz de insanız ve dayanamıyoruz. Yani part olarak girdiğim işte ben haftanın beş günü çalışıyordum. Bu part değil yani. Çok saçma. O zaman full'e geçerim, haftanın altı günü çalışırım, daha mantıklı. Ama saat olarak tabii fark ediyor. Ama bir buçuk saat gidiş, bir buçuk saat dönüş hesaba katarsak üç saat zaten yolda gidiyor İstanbul'da yaşıyorsanız eğer. Kesinlikle yakın olmanız gerekiyor. Yoksa yolda gerçekten trafik çok canınızı sıkıyor ve dayanamazsınız. Ama öğrenciler için çok iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Her öğrenci Inditex'te çalışmak ister diye düşünüyorum. Ama mobbing çok fazla. Dayanabiliyorsanız dayanın. Para biriktirmek isteyenler için güzel bir seçenek. Onun dışında artı yönü maalesef yok. İlla ki Zara Home'da veya başka Inditex'te çalışıp memnun olanlar vardı ama ben dayanamadım. Çünkü ben yedide gidemem yani. Ben beşte evden çıkamam. beş ne? Askere mi gidiyoruz biz ya? Bu ne böyle? Bu nasıl bir zorlu bir iş ya? Çok saçma. dokuzda olsa okeyim bu arada ama yedide işbaşı yapmak çok kötü. Ve çok yoğunsunuz. Şey çok saçma gelmiş bana. Telefonunuzu alıyorlar sizin, kilitliyorlar bir dolaba. Çalışma saati içerisinde asla telefonla oynayamıyorsunuz. Yani tamam, telefonla oynamazsınız zaten ama oldu Allah korusun acil bir şey olduğunuzda telefonunuz bence yanınızda bulunması gerekiyor. Ama telefon yasak. Benim çalıştığım sıralar Zara Home'a şey gelmişti, Ala Tokel. Ve ben onu o zaman böyle yakından takip ediyordum. Çok şaşırmıştım. Yani ilk defa hayatımda influencer birini görüyorum ve böyle aa Ala Tokel geldi falan, kardeşleriyle gelmişti. Bu arada ben şeye çok dikkat ederim. Bir yerde çalıştığınızda influencer veya ünlü bir insan geldiğinde size böyle üstten bakıyor mu yoksa güzel davranıyor mu? Ben buna çok dikkat ederim. Ve Ayla gerçekten çok tatlı ve güzel davrandı. Yani hiç böyle aşağılamadığı birisine, hiç üstten bakmadı. Çok kibar ve çok tatlı konuştu. Gerçekten tebrik ediyorum kendisine ki bence böyle olması gerekiyor. İnsan olarak böyle davranmanız gerekiyor. Neyse, benim tecrübelerim bu kadardı. Eğer siz kötü bir tecrübe yaşadıysanız veya iyi bir tecrübe yaşadıysanız yazarsanız yorumlara sevinirim. Öptüm sizi.